Nilperi Şahinkaya'yı biliyorsunuz. Yetenekli bir oyuncu. Karakter olarak da aslında tanıdığım kadarıyla, en azından medyadan gördüğüm kadarıyla veya ortak arkadaşlar vasıtasıyla tanıdığım kadarıyla tatlı bir kadın. Aynı anda bu geçtiğimiz senelerde bir şiddet mağduruydu. Bunun da davası devam ediyordu diye hatırlıyorum. Kendisi dün ülkenin gündemine düştü. Cem Garipoğlu davasını hatırlarsınız. Münevver Karabulut cinayeti. Ülke bir sene boyunca bu cinayeti konuşmuştu. Yine de bilmeyenler için söyleyeyim. Cem Garipoğlu ülkenin sayılı zenginlerinden birinin oğlu. Ailesi ciddi seviyelerde zengin biri. O zamanki kız arkadaşı Münevver Karabulut'u vahşice öldürüyor. Çok da detaylarını anlatmak istemiyorum. Sonra ailesi vasıtasıyla saklanıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 180 gün kadar ortalıktan kayboluyordu. Sonunda yakalanıyor bir ihbar üzerine. Hapiste de birkaç yıl sonra intihar ettiği söyleniyor. Artık ne kadar doğru bilinmiyor tabii ki. Ama bu süreç içinde ailesi yarınlar yokmuşçasına Cem Garipoğlu'nu savundu. Kaçmasına da büyük ihtimal zaten o yardım etti. Tabii ki ailesi bu konularda öyle ağam şam cezalar almadı. Ama zaten birinin kaçmasına yardım ediyorsan da kolay kolay bu açığa çıkmaz. Bu pişkinlik yetmediği gibi ailesi Münevver Karabulut'un ailesini düşman belledi. O aileye karşı suçlamalarda bulunmuştu. Yetmedi, birkaç sene öncesinde de Münevver'in öldürüldüğü koltukta ailecek poz vermişler. Bildiğin o koltuğu atmamışlar, temizletmişler, odalarına koymuşlar. O koltuğun üzerinde ailecek oturup kahkahalar attıkları bir poz vererek bunu paylaşıyorlar. Öyle de bir aile. Ama tabii ki toplum, sosyete bunları unutur, bunları kabullenir. Çünkü sosyetede şöyle bir şey vardır. Param var mı? Var. Tamam, benim senden çıkarım olabilir. O zaman seninle iyi geçinmeliyim. Sosyete ne diyorsanız budur. İşte Nilperi Şahinkaya bu ailenin kızıyla ya Çeşme'de ya Bodrum'da bir restoranda oturup yemek yemiş, sonrasında da fotoğraf paylaşmışlar. Şiddet mağduru Nilperi Şahinkaya. Şey diyebilirsiniz tabii ki, suç bireyseldir. Kişinin işlediği suçlar ailesini ilgilendirmez diye. Ama burada size şunu sormam gerekiyor. Mesela sizin bir abiniz var. Abiniz cinayet işledi. Cinayet işlediği koltukta biliniyor. Aileniz dedi ki, çok zengin olan aileniz bu arada. Yani isteseler çok rahat bir şekilde koltuk alabilecek aileniz. Hadi durun şu koltuğu saklayalım. İleride de şu koltukta kahkaha atarak poz veririz ailecek. Böyle bir şey yapmaya kalktığında karşı çıkar mısınız? Vicdanınız varsa çıkarsınız. Çünkü dümdüz koltuk parçası değil o. Ya da aynı aileniz abinizi aklamak için elinden gelen her şeyi yapıyorsa o aileyle aranıza bir mesafe koyarsınız. Onun vicdani yükü üzerinizde olur. Burada kız kardeşi tabii ki cinayet zanlısı değil ama %100 temiz biri de değil. Nilperi Şahinkaya bu konuda açıklama yaptı. Ben o masaya oturduğumda onları tanımıyordum vesaire diye. Tanırsın. Çok hızlı bir şekilde <laughs> tanıyorsunuz hatta. Söyleyeyim yani. Ben de bulunuyorum o tarz ortamlarda. Masaya oturmadan önce masadaki kişilerin hakkında bilgiler size <laughs> geliyor direkt. En kötü sağındaki solundaki kişi söylüyor bu kim biliyor musun diye. Hadi yine de bilmiyor diyelim. Tabii ki %100 kesin biliyordur, Kafasıyla yaklaşamıyorum ama bana kalırsa biliyordu. Bilmeme ihtimali de oluyor. Şimdi ben bir masaya oturduğumda da o masadaki herkesi tanımıyor olabilirim. Bazen bir ortama giriyorsun, çok kalabalık bir ortam oluyor. Ama burada yani masada 3 kişi mi 4 kişi mi ne var? Bilmeme ihtimali de bana biraz yalan gibi geliyor ama hadi hayırlısı. Çünkü dediğim gibi sosyetede birbirlerinin suçlarını örtmeyi severler. Birbirlerinin suçlarını görmemezlikten gelmeyi çok severler. Sosyete ahlakıyla ortalama bir insanın ahlakı arasında çok büyük farklar vardır. Araya mesafeyi koyabilirsiniz. Çünkü hani o aile kişi olarak değil, bireysel olarak değil, aile olarak mimlenmiş bir aile. O kız kardeşiyle yalnız kalsan, biraz da içirsen, içini dökmeye kalksan büyük ihtimal abisini hala savunuyor olur. Münevver'e de hala hakaretler yağdırıyor olur. Öyle bir aile çünkü. O aile bozuk. Dediğim gibi o dönemlerde Münevver Karabulut'un ailesine neler neler saydırdı bunlar. Yani olması gerekenle arasındaki farkı söyleyeyim. Mesela kendi çocuğum Cem gibi bir suç işlese polisten önce ben bulmaya çalışırım o çocuğu. Bırak, saklama, koruma. O çocuğu polise teslim edene kadar o çocuğa neler neler yaparım. Sadece bununla da sınırlı kalmaz. Giderim mağdurun ailesine. Bundan sonra çocuklarınız çocuklarımdır. Elimden geldiğince onların iyi hayat yaşaması için çabalayacağım tarzı bir konuşma yaparım ve bunu da yerine getirmek için çabalarım. Bunu aranızdaki çoğu insan da yapar. Çünkü hani vicdanen yapılması gereken şey de budur zaten. Bunun benzer olaylarına da çok şahit olduk. Mesela İnegöl'de sokakta bir arkadaşım vardı. Arkadaşımın babası bir av sırasında bir arkadaşı tarafından yanlışlıkla vuruldu. Kaza sonucu vurulduğu için adam ceza almadı ama bunun vicdanen yükünü çok ağır bir şekilde yaşadığı için adamın kızlarını kızları olarak belledi. Eğitim masrafını üstlendi. Düğünlerini yaptı. Sanayiden 2 dükkan, ayrıyeten 2 tane de daire verdi. Her yılda düzenli olarak bunların masraflarını karşılamak için de ekstra çaba sarf etti adam. Bu bir kaza sonucuydu. Hani bunun kasıtlı yapılan şeylerinde de çok örnek gördük. Ben Nilperi'nin bilmediği için değil de açığa çıktığı için özür dilediğini düşünenlerdenim. Ama hadi yine de küçük bir ihtimal yanılma payı olarak söylüyorum. Tanımıyor olabilir. Çok insan giriyor hayatına ama tanısa bir şey değişir miydi emin değilim. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.